Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Ufuk Roleplay'deyiz. Ve yanımda sunucunun iki sahibi Berat ve Emir var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Şimdi bu arkamızda gördüğümüz araçlar çekiliş. Böyle güzel güzel dizilmiş. Bugatti Veyron değil mi bu? Ben mi yanlış biliyorum? O var en
Doğru
Evet abi.
sağda.
abi doğru.
Ayrıyetten Ferrari var. Bir tane de Maserati var. Sloganını zaten biliyorsunuz. Çekiliş odasına IC isim ve soy isimleri yazın. Sunucuda roller global fakat İstanbul'da geçiyor. Türkçe kullanmaya özen gösterin. Tabii isteğe bağlı yabancı da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi benim birkaç sorum var. Söyledik ama yine de ben hepsini soracağım. Sunucunun konsepti, nerede geçiyor, sesli mi, yazılı mı, medium mu, hard mı? Bunlardan bize bir bilgilendirmeleri yapın.
Sunucu medium global İstanbul'da geçiyor.
Evet.
Para kasma açısından öyle bir sorunlarımız olmuyor.
Güzel.
Sonra
Gelen adamı üzmeyiz diyorsunuz yani.
yani abi bir de artı olarak çekiliş VIP 4 var bir aylık. Bir de VIP 3 bir aylık var.
Ha, VIP 3 ve VIP 4 veriyorsunuz. Toplam bir aylık değil mi?
Aynen.
Onları da Discord'dan öğrenirler zaten nereye ne yapmaları gerektiğini. Doğru mudur?
Evet abi.
Aynen abi.
Bir de artı olarak etkinliklerimiz var donate olarak.
Ha, güzel. Yani bol bol etkinlik yapıp ödül olarak donate veriyorsunuz. Doğru mu anladım?
Aynen, oyuncularımızın canını sıkmamaya çalışıyoruz.
Şimdi hayvanat bahçesine geldik. Buraya bilet alıp gireceksiniz. Bakalım abi. Kilerimiz var, gorillerimiz var, zürafalarımız var, deve kuşlarımız var. Güzel. Burada gelip sosyal roller yapabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun.
Burada ufaktan bir map hatası var. O da düzeltilecek sunucu açılmadan.
Ha, tabii zaten sunucu açılış tarihi nedir? Bunları da bir bilelim.
Yarın açacağız tanıtımı yayınlanmasıyla beraber.
Okey abi. Öğlen 12'de açılıyor sunucu. Doğru muyum?
Aynen.
Aklınızda bulunsun. Böyle ufak tefek hatalar olabilir. Zaten çekimden sonra adamlar patır patır fix demek için uğraşacaklar. F panellerine bakalım bir de. Şimdi F1'e bastık. Her şey bize kopyalatıyor. YouTube kanalı, Facebook grubu, Discord'u vesaire. Basit. Rapor panelimiz bu şekilde sade. F4'ten araç modlarını aç ve kapat yapabiliyorsunuz. F9'da şöyle bir panelimiz mevcut. Buradan ister emote verirsiniz, ister eğim tutarsınız, animasyon yaparsınız. Bunlar size kalmış. Dediğim gibi bas çek yaparak ayarlayabiliyorsunuz. Oturma animasyonları vesaire mevcut. Çoğu şeyi buradan yapabiliyorsunuz yani genel olarak. Onu söyleyelim. F10'umuz bu şekilde karakter, market, ayarlar ve kapatma şeklinde. F11'de sade açtığınızda FPS düşürmez. Şimdi galeriye geldik. Burası fakir galeri. Şöyle bir ablamıza tıklayalım. M5. O arabalar modlu güzel bak. Bunu gençler seviyor. Çoğu araba modlu. Donate alma derdi olmadan. Kimisi low poly.
Abi bir de lafını böldüm, kusura bakma abi. Modlar biraz kötü gözükebilir, onlar ayarlanacak.
Yo, açıkçası modlar yani ben ENB var şimdi açık konuşayım. <laughs> Kötü gözükmüyor bende. Tofaş da bayağı şeymiş yani böyle. İşçilik var Tofaş'ta. Çoğu araba mevcut. HD'de gözüküyorlar. Bu arada bu HD'lik benim ENB'de şu an bu HD gösterme ayarı vardı. Onu kapattım, haberiniz olsun. Hani siz de girdiğinizde sadece ENB'nin görüntüleri olmayacak. Onu söyleyeyim.
Bol bol modlu araç var. Gelip buradan doya doya kullanabilirsiniz. Bu da tamam.
Ekleme yapayım bir de abi. Senin dediğin gibi araçlardaki yansıma modu FPS düşürmüyor. Oyunculara zarar olmuyor.
Burada mesleğine geldik. Nasıl yapıyoruz bunu?
Abi buraya gel. Buradaki alan içerisinde oyuncular gelecek.
Burada topla yazıyoruz.
Hurda topla yazın. 10 saniye içerisinde size ihtimal veriyor.
Ha, yani ha çıkıyor ha çıkmıyor anlamında değil mi?
%50 ihtimaliniz var. Aynen abi.
Okey.
Aynen abi. Envanterinden görebilirsin abi. Bir de basıp orada gözüküyor.
Tabii çıkarabilirsem eğer göstereceğim.
Çantaya tıklayıp. <laughs>
Şunu bekleyelim. Ah, hurdayı topladık.
Tamam abi.
Envantere geldi.
Şimdi buraya geleceksin. Burada isle hurda yazsan yeter.
Aynen öyle. Bak üzerimizden de gitti hatta işlerken gördünüz. Hurdayı işledik. İşlenmiş bir hurda oldu. Bunları da nereye satıyorduk? Şuraya mı?
Burada abi kulübenin içerisindeki moba tıklayıp satabilirsiniz.
Ha, Bob diyorsun. Satıyorsun. Bir tanesi için 30.702 dolar. Yani başlangıçta demiştik hatırlarsanız. Para kasmakta zorlanmazsınız diye. Sadece bir hurdayı toplayıp işledim. 30K param oldu. Gerisini artık siz düşünün. En azından altınıza araba çekersiniz. Mermi mesleğine geldik değil mi şimdi? Daha demin de söylemiştim.
Evet abi. Mesleğe başlamak için fiction'da olmak lazım, illegal olmak lazım. İllegal bir meslek sonuçta. Son kazandığın turu tamamladığında sana mermi veriyor.
Ha okey. Yani bu turu tamamladığımızda bize mermi veriyor. Peki bunun seçenekleri var mı yoksa random mu veriyor?
Random veriyor. Şu an mermi seçenekleri pek şey değil.
Ha okey. Bu tur peki uzun mu?
Onlar hepsi ayarlanacak.
Anladım. Tur ona göre uzundur o zaman. Tahmini konuşuyorum.
Yani çok da uzun olmadı.
Anladım. Yani ortalama derecede bir şey gençler. Buradan bu abimizle görüşüp Illegal Faction'daysanız size verdiği checkpointleri tamamlayıp sonrasında mermi alabileceksiniz. Şarjör olarak aklınızda bulunsun. Tabii zaten yazıyor. Panele geldiğinizde bak kontağı buradan çalıştırıp el frenini çekip camı indirip kemeri takıp farları açıp kapayıp arabanızı bu panelden kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıyetten burada zırhlama olayı var. Bu zırhlama da çoğu araca yapılıyor. Şöyle onaylayalım. Ama ben gidip tabi otoparka koyarsam yapamayız. Şöyle bir daha geri alalım arabayı.
<laughs> Buraya gelecektin abi.
Heh, tamam.
Hem de otopark sistemini göstermiş olduk.
Aynen iki taşla bir kuş, pardon tek taşla bir kuş vurduk. Slash araç zırhlat yazıp burada 1 milyar milyon karşılığında arabayı zırhlatıyoruz. Bir de bak şu an siz montajda zoom'lu görüyorsunuz. Bu araba hasar yedikçe bu zırhın durumu bu şekilde azalmaya başlıyor. Hani burada da durum ne oluyor abi? Hemen arabanız patlamıyor, ne bileyim. Bir ateş edip size DM atmaya çalışırsa şayet önüne bir nebze geçiyor ve kaçmanıza yardımcı oluyor diyebiliriz. Şimdi slash vale yazdık gençler. Burada bizim aracımız var. Aracı çağır diyelim, hop arkayı döndük.
Burada arabamız geldi. Zaten araba panelini de göstermiştik. Buradan arabanızı istediğiniz yere çağırıyorsunuz. Ha diyorsun kardeşim canım az. Buradan tedavi ol yazıp enter'a basıp tedavini olup
Bir de şöyle bir şey var tedavi olda. RK olaylarının pek olmasını önlemek istediğimiz için adamlar baygınken bir kere bayılınca silah çekemiyorlar. Ondan dolayı böyle bir sistem getirmeye karar verdik.
anladım. Yani bu adam bir kere baygın olduğu zaman RK yapmaması için silah çektirmiyorsun. Aynen. Şimdi silah çekebiliyorum. Sıkıntı yok. Beni bir vurun. Vurdu. Şöyle.
Hemen rev attım.
Heh, tamam.
Neredesin abi?
Ben uçuyorum. Ama bir dakika.
Abi bir daha silah çekmeseydin.
Aynen. Güvenli bölgedeyim ama bak silah çekemiyorum. Hani Q'ye yapayım, scroll'umu oynatayım. Olmuyor. Şöyle bir
Şimdi abi tedavi ol.
Tedavi olacaksın öyle.
oldum. Uzaklaşıyorum. Uzaklaştım. Şu anda gördüğünüz gibi silahımı rahatça çekebiliyorum.
Öyle bir sistemimiz var.
Aklınızda bulunsun.
Abi sunucudan mesela diyelim milletin F10 veya quit attığını gösteren özel bir solda yazan.
Quit lock mu?
Aynen abi öyle bir
Hayır hayır hayır, quick look değil abi. Bak mesela deneyelim.
Ha, F10 ekranı, anladım, anladım.
mesela abi. Kendi isteğiyle çıktı vesaire hepsi yazıyor. Yani mesela rollerde refuse veya quit olduğu zaman SS'lerini alıp ticket açabiliyorlar. Yani şikayet oluşturabiliyorlar. Bunların önünde geçiliyor.
Ha, güzel. Bu da güzel olmuş. Artık o internet kablosu çekmelere son mu diyoruz?
Aynen abi vallahi ya.
Hadi bakalım. Şimdi Setwalk 121 falan yapıyoruz ya genel olarak. Ben direkt
Direkt abi hiç uğraşmadan panelden yapabiliyorsun.
aynen panel var. Ben de şu <laughs> ağır abi diyor mesela. Seçtim. Kapat diyeyim.
Fly açık abi.
Hah. Ağır abi şeklinde yürüyoruz. Yani buradan böyle gangstar falan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel de oluyor. Çift tıklıyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Hiç öyle 120'ymiş, 135'miş, yok oymuş bu, onlarla uğraşmadan yapabiliyorsunuz. Bayağı güzelmiş bu, hoşuma gitti.
Bir de abi silah çekince fark ettim mi bilmiyorum ama üstte işaret çıkıyor.
Evet, evet. Adını unuttum bu çıkan şeyin. Ama çıkıyor. Bunun bir adı vardı. Bu olayda mevcut. Bir tane de nedir burası?
Burası
Heh.
Burası donate satılıyor abi. Sunucuda bir tane şu an böyle evler var. Tabi ilerleyen zamanda eklenebilir. Tabi isteğe bağlı.
Okey abi.
abi bir de ek olarak söyleyeyim.
Burası donate.
Lafını böldüm yani kusura bakma abi.
Estağfurullah.
Sunucuda sosyal RP yapmak isteyen oyuncular için bir sürü sosyal RP map bulunmaktadır. Yani istediklerini gibi rollerini yapabilirler. Gelip sunucuda bakabilirler.
Tabii varsa bakalım yani, sorun değil. Öyle bahsettiğin sosyal RP alanlarına bakmak isteriz.
Hemen abi ben piknik alanına gittim.
Burası piknik alanı değil mi?
Şuradan
Şuradan giriş var. Tam önümüzden.
evet. Bir araba girişlerimiz de var.
Şöyle birazcık. Aa, bu şey Glim Park'a benzettim. Değilmiş ama bak güzel olmuş. Çardaklar falan var.
Şöminedir. Güzel roller döner burada bak. Buraya ki bakmışız. Farklı olmuş yani, böyle standartın dışında olmuş, açık konuşayım.
IC rol yapanlara para vermeyi planlama gibi bir şeyimiz var. Düşüncemiz. Bir de mal varlık konusundan hiç bahsetmemiştik. Donate mal varlık vermiyoruz çünkü donate yatıracak olan arkadaşlara vesaire haksızlık olmasın.
Evet.
Sunucumuzda da silahlar öyle çok zor şekilde alınacak.
Her önüne gelen silah alamayacak yani, doğru mudur?
Mesela aynen.
Aynen abi. Adaletli olacak. Elimizden geldiğince adalet tutmaya çalışıyoruz. Emek, herkes emeğiyle alacak.
Mantıklı bir hareket. Admin alımları, birlik yardımları nedir peki?
Abi ben sana bir de
Birlik yardımları silah verebiliyoruz bazı üst kişilere. Yani fazla olan kişilere.
Hı hı.
Canları yani MTA'nın genel kitlesi bunu RP'yi sevdikleri için biz de yani çok da yasak tutmak istemedik. Ama çok da olmasını istemiyoruz açıkçası.
Anladım.
Fazla rol karışıklığı olmasın diye.
Mantıklı.
Sonra admin alımlarımız şu an kapalı ama rehber alımlarımız açık. Admin alımları da yakında açılacak. Şu an herhangi bir duyuru geçirmedi yetkili sorumlumuz.
Discord'dan zaten gerekli duyurular geçilir.
Aynen. Belki video yayınlandığı zaman açık olabilir admin alımları. Gelin bir baksınlar da.
Aynen öyle.
burası en has maplerden en başta geliyor. Yani
Şöyle bir dışarıdan bakalım. Deniz fenerinin karşısında.
aynen abi. Deniz Feneri'nde de ek olarak map var. Orada bakabiliriz istiyorsan.
Tabii burayı bir gezelim, keşfedelim. Oraya da bakarız.
Yani burada genellikle düğün rolleri gibi şeyler dönüyor anlaşmalı olarak.
Anladım. Etkinlikler, düğün rolleri vesaire bu adada dönüyor.
Aynen.
Şöyle bir ilerledik. Deniz fenerinde de neler varmış abi?
Bunun için.
Güzel. Liman, plaj, ayrıyetten sosyal RP alanı. Liman da bayağı büyükmüş yani, buraya gemi park edecek olan varsa bir ton yer var. Evet gençler, eğrisiyle doğrusuyla sunucuda ne var ne yok hasbelkader anlattık. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Şayet girmek istiyorsanız sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında mevcut olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.